Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kar yapacağız. İlk öncelikle malzemeleri sayacağız. Evet, sayacağız. <laughs> Sayacağız. Tuz, şeker, burada su var. İlk öncelikle arkadaşlar tabağımıza şekeri döküyoruz. Döktük. Çok sıcak. Ay. Şimdi tuzu döküyoruz. Bunu da hemen. Çok mu dökmüşüm? <laughs> Şimdi su. Suyu dikkatli dökmemiz gerekiyor. Of, çok döktüm. <laughs> Çok döktüm. Onun için tutmadı tam. Fakat bir fikrim var. Süzgeç. Şunu hemen geçirebiliriz. Bence olur. Ama bu çok büyük. Şeyden getireyim. İlk öncelikle ben dolarken sularını da aksın istiyorum. Çünkü tutmadı ya. Ben niye bu kadar su koydum ki? Arkadaşlar olmadı. İkinciye deneyeceğiz. Mecbur. Onun için bunu şu an dökmem lazım. Ama şu kalan tozları bize yarayabilir. Bakın. Ama bunun daha kıvam alması için bunları doldurup geliyorum. Şeker. Tabii ki. Alabilirim böyle şekerlikleri. Olur, olur. Şimdi yapayım. Birazcık tuz.
Bu niye olmuyor ki? Arkadaşlar affedersiniz, sizi biraz bekletiyorum ama bunu yapmak zorundaydım. Ne yaptım ya? Tamam. İşte arkadaşlar hazır olacağına eminim bu sefer. Şimdi hemen yapıyoruz. Evet geldim. Keşke durdursaydım videoyu. Ama bu benim suçum değil. Şimdi döküyoruz. Burada zaten mini bir kaldı. Bayağı iyi. İlk öncelikle tuzu dökelim. Yine şeker. Bunu da döktük. Şimdi karıştırıyoruz. Of çok iyi. Aha oldu. <laughs> Ama ilk bir kıvamını alması gerekiyor. Çok mutlu oldum. Ama ilk öncelikle bunu bir top haline getirmem lazım. Başta bir yanlışlık yaptık. Biz çok su ekledik. Onun için arkadaşlar daha az su veya şeker ekleyebilirsiniz. Bence oldu. Geliyorum. Ne kadar şey oldu. Niye hiç kıvam tutmadı ki? 2 kaşık yeterli. Sade tutun. Olmadı. Şimdi çok azıcık ekledik. İşte. Çünkü bunlar hemen cıvıyor. Çok azıcık daha döküyoruz. Asıl şöyle bir kara olsun istedim. Karımız hazırdır. Sizlere de göstereceğim hemen. Şöyle bir şey.
Şimdi ben bunu bir elleyeceğim. Bakalım nasıl. Umarım tuz ellerimi yara yapmaz. Çünkü bir kere ellerim tamamen soyuldu ve yara olmuştu. Öyle istemiyorum. Birazcık daha tuz kalmış. Onu da hemen döküyoruz. Umarım annem bana kızmaz. Ama kızmaz. Burayı silersek asla kızmayacağına çok eminim. Oha, bayağı iyi. Kartopu. Tam alamıyorum da dökülecek diye. Ben bunu çok dar bir kaba yapmıştım. Şöyle şey. Of, çok güzel. Normal kar gibi. Bu sene çok kar oynuyorum çünkü arkadaşlar geçen sene tam yağmamıştı. Yağmıştı da yani tam yağmamıştı. Öyle diyebilirim. Şimdi birazdan sizlere göstereceğim. Ben şu an kıvama gelsin diye hem de size konuşuyorum burada. Of, çok güzel oldu. Bakar mısınız? Bence çok iyi. Şunu ben bir kıvama getirip geliyorum. Tam oldu bu arada. Şuna bakın. Ay, dökülüyor. Bunu bu arada asla masada yapmayın. Ben böyle bir şey olacağını bilmiyordum. Fakat çok güzel oldu. Ben mıncıklayıp duruyorum hep. Ben çok beğendim. Ama annenizden izin alın bu arada. İzinsiz yaparsanız bunlar. Ama ellerim böyle şey gibi, karın tane varmış gibi. Görüşürüz. Son kez bir kaşıklıyorum. Son kez gösteriyorum. Böyle bir şey. Of, çok güzel oldu. Oynuyorum artık hep. Artık hep bunu oynarım bu arada. Görüşürüz. Kapatamıyorum.